Şüpheci olun. Dozunda bir şüphecilik her şeyin göründüğünden ibaret olmadığını idrak etmemize yardımcı olur. Kendi düşüncelerimiz konusunda şüpheyle yaklaşmak önemli. Çünkü düşüncelerimizi bir bardak su gibi düşünün. İçerisine damlatacağımız her bir siyah damla zamanla tüm suyun rengini karartacaktır. Ön yargılarınızın esiri olmayın. Hepimiz insanlara karşı bir ön yargıda bulunabiliriz. Geçmişteki tecrübe ve deneyimlerimiz bu yargıların oluşmasında büyük öneme sahip. Ön yargılarınızın üstesinden gelmeye çalışın ve düşüncelerinizi nasıl etkilediğini fark edin. İlk izlenimler önemli. Genelde yeni tanıştığımız insanlar hakkında bazı ilk izlenimler ediniriz. Ancak bu durumu fazla içselleştirerek tepkilerinizi yönetmesine izin vermeyin. Olayları bütünsel olarak değerlendirin. Unutmayın, hiçbir şey yalnızca göründüğü gibi değildir. Her şey göründüğünden çok daha fazlası. Durumu, olayları değerlendirmek için tüm duyularınızı kullanın. Büyük resmi görün. Hayatta daima hatırlamanız gereken en önemli nokta, hiçbir şey ilk göründüğü gibi olmayabilir. Göründüğünden çok daha fazlası oluyor. Bir olayın detaylarına odaklanmak kolay. Ancak Sherlock Holmes gibi düşünebilmeyi idrak etmek istiyorsanız büyük resmin olduğunu unutmayın. Kendinizi geliştirin. Algılarınızı daha fazla geliştirmek için en iyi yol sürekli eğitim ve öğrenmedir. Sherlock Holmes sürekli kendini eğitmekle meşguldür ve dikkati yüksektir. Bu da onu başarılı bir araştırmacı dedektif yapan şeydir. Notlar almak. Yalnızca gözlem yaparak bir şeyleri öğrendiğinizi ya da bildiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak bu durum anlamanızı sınırlandırabilir. Bir şeyler yazmak, not almak, Sherlock Holmes gibi düşünebilmenin gereklerinden birisidir. Dikkatinizi verin. Birisiyle konuştuğunuz zaman ona tüm dikkatinizi verin. Beden dili, ses tonu gibi her şeyi izleyin ve dinleyin. Telefonunuzla oynamayın ya da başka şeylerle ilgilenmeyin. Konuşun. Holmes, Watson ile sürekli konuşurdu. Daha önce fark etmediği ipuçlarını bulmasına yardımcı olacak şeyler konuşur. Uyarlanabilir olun. Sherlock Holmes yalnızca düşünsel bir süreçten ibaret değil. Öte yandan uyarlanabilir olması da önemli. Huzurlu olun. Sherlock Holmes da herkes gibi zihinlerin düzgün çalışabilmesi için barışa ihtiyacı olduğunu biliyor. Enerjinizi ihtiyaç duydukça harcayın. Daima enerjik olmak zorunda değilsiniz. Enerjinizi doğru ve düzgün bir biçimde yönetmek, Sherlock Holmes gibi düşünmenin kilit noktalarından biridir.